Burada bak Esra odaklanman gibi. Bak çok soru çözmek antrenmanını arttırır, pratiğini arttırır. E, düşünme süreni kısaltır. Yani mesela biz öğretmenler bazen öğrenciler diyor ki hocam siz T Y T girseniz fuller misiniz falan.
Hı hı.
Ben de hayır fulleyeme, fulleyemeyebilirim diyorum. Bunun sebebi e, kesinlikle antrenman eksikliğimdir benim. Öğren e, biz mesela soru gelince çözüyoruz ama e, o işte hızı arttıran şey senin çok soru çözmen. Ama lütfen konunun özüne odaklan. Yani ne zaman benzerlik yapılır, ne zaman eşlik yapılır, ne zaman benzerlik alan ilişkisi, ne zaman bilmem ne, o cebimize koyduğumuz bazı şeyler vardı ya. Doğrunun analitiği de öyle.
Hı hı.
Eğimlere odaklan. Doğrular paralel mi, dik mi? Doğru kestiği noktaları biliyor musun? Doğru denklemi sağlar. Bunun doğrunun üzerindeki nokta denklemi sağlar. Bak bu bizim can alıcı noktalarımızdan bir tanesi olacak. Tamam mı? Doğru e, denklemi sağlar.
Hı hı.
Nokta. Doğru üzerindeki nokta. Bazı sorularda bu ben kenara da not aldım yazdım. Nokta denklemi sağlar şeklinde. Bak ben sana bir şey daha öğrettim abicim. Bu e, türevde de çok işine yarayacak. Bak şimdi. Örneğin bir doğru var. Tamam mı? Sen bu doğru denklemini bilmiyorsun. Ama bulabilir misin? Evet. Örneğin doğru denklemini buldun.
Hı hı.
Doğru denklemini bulmanın yolları var. Bu arada sana öğretmediğim bir yol var. Onu da öğreteceğim şimdi. Ee, örneğin bir tane doğru denklemini merak ediyoruz. Doğru aynen bu şekilde. Ee, örneğin kaçtan geçsin? Burası dört olsun. Şurası dört olsun.
Ha, oradan bire eşitliyoruz.
Ee, hatırlıyorsundur belki, görmüşsündür. Örneğin burası da beş olsun. Tamam mı? Şimdi bunu, bunu yapmanın, bu doğru denklemini bulmanın birinci yolu.
Hı
Ne? Eğim bul. Çünkü bu doğru denklemi mx artı n. Eğim bul.
hı.
Eğim dört bölü beş. Sola yatık olduğu için eksi dört bölü beş. Buradaki n sayısı da y'yi kestiği nokta dört. Al sana doğru denklemi.
Dört,
Şıklarda bunu bulamazsan ne yapacaksın Esra? beş ile çarpacaksın her tarafı. beş y eşittir eksi dört x artı yirmi. Atacağım bunu bu tarafa. dört x artı beş y e, eksi yirmi eşittir sıfır.
beş.
Burada sıkıntı var mı Esra? Sıkıntı yok değil mi? Şimdi diğer yol neydi?
Yok hocam. Yok hocam.
Ne diyorduk? Eğim. Bak eğim doğru denklemi bulmak için yegane şey. Eğim ve hayali nokta. Şimdi bak eğim ben biliyorum.
Hı hı.
Eğim ne? Eğim eksi dört bölü beş.
Beş, dört.
Hayali noktayı aldım. Bir de bu noktalardan birini al. Ya sıfıra dördü ya beşe sıfırı. Örneğin beşe sıfır aldığımızı varsayalım. Yine eğim yaz. Yine eğim yaz. Eğim neydi? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Y eksi sıfır bölü x eksi beş.
Hı hı.
Hizayı bozma. Hizayı bozmadan.
Hı hı.
Y eksi sıfır, x eksi. E bu bizim eğimimize eşit değil mi? Eğim sabittir.
Hı hı.
beş y eşittir. Eksi dört x artı yirmi. At bunu bu tarafa. dört x artı beş y eksi yirmi eşittir sıfır. Bak ne kadar teknik, ne kadar basit.
Üçüncü bir yolda kitaplarda görmüşsündür. X bölü X'i hangi noktada kesiyor? beş. Artı Y bölü Y'yi hangi noktada kesiyor? dört eşittir bir. Bunu hatırlıyor musun? Bunu duydun mu hiçbir yerde, gördün mü? Görmüşsündür mutlaka.
Hocam analitik föyünde çalışırken görmüştüm.
Heh. Bunu öğretmemiştim sana, çalışmamıştık. Çünkü benim için en, en güzeli şu eğim. Bak ben hep bunu kullanıyorum. Eğim ve şu. Bu ikisine. Sıkıştığında bunu nerede kullanıyorum biliyor musun? Fonksiyon soruları çözerken kullanıyorum. Ne yapıyorum biliyor musun abicim?
Hı.
Doğrusal fonksiyonu çözüyorum örneğin. Mesela doğrusal problemler sorular var.
Hı.
Doğrusal fonksiyonlar çözülen problemler var ya, işte benzin miktarı azalırsa ne olur? İşte e, bitkiyi dikiyorum zamanla uzuyor falan. İki bitki, kar zarar problemi.
Boyları eşitleniyor.
Ha, onları mesela doğrusal fonksiyon mantığıyla çözüyorum ben. Kimisi oran orantıyla çözüyor.
Hı hı.
Kimisi ben mesela ne yapıyorum biliyor musun? Y yerine, şuradaki y yerine gidiyorum fx yazıyorum. Sonuçta y demek fx demek. X keser beş, fx keser dört eşittir bir. Ondan sonra içler dışlar yapıp y'yi yalnız bıraktığımda ha, şunu bulacağız işte. Yani şu fx eşittir eksi dört x bölü beş artı dört mesela. Okey? Şimdi,
Hı hı.
şimdi hocam bugünkü dersimizde ne yapacağız? Dönüşümlerden bahsedeceğiz. Öteleme, simetri, zaman kalırsa dönme. Tamam mı? Ee,
Hocam bir de böyle eşeği vardı.
ne var?
Hmm.
Yapmadığımız bir şey mi var?
Hocam böyle eşitsizlik vardı. Böyle üstüne tarıyorduk, altını tarıyorduk falan.
Ha, tamam, doğrusal, doğrusal fonksiyonlarda eşitsizlik yöntemleri. Onlar da çok kolay aslında. Hemen bir örnekle anlatayım. Aşırı kolay. Sen sonuçta doğru çizmeyi biliyorsun. Örnek vereyim. Ee, y eşittir. Y eşittir demeyeyim. Küçük eşittir diyeyim. Y küçük eşit iki x eksi altı. Ee, bir de y büyük eşit eksi x artı üç. Atıyorum. İki tane eşitsizlik var. Sen bu doğruları çizmeyi bilmiyor musun bacım? Biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Bu ne? Doğru ne? X'e sıfır verirsen y eksi altı. Y'ye sıfır verirsen x üç. X üç, y'si eksi altı olan şu doğru işte. Değil mi? X üç.
Hı hı.
Yalnız biraz gerçekçi çizelim. üç ve eksi altı. Şimdi bu arada burası eşitlik de olabilir, eşitsizlik de olabilir. Mesela ben bunu atıyorum küçük değil, küçük eşit değil. O zaman bu çizdiğimi nokta nokta çizmen gerekecek. Dahiliyet yok anlamında. Eşit zaten mantıklı düşün Esra.
Hı
Ee, eşit eşit demek doğrunun kendisini al demek.
hı.
Eşit.
Hı hı.
Çünkü y eşittir iki x eksi altı bu doğrunun kendisidir. Eğer sen eşitlik yoksa o zaman doğrunun kendisi yok anlamına gelir.
Hı
O yüzden noktalı noktalı oluyoruz. Doğru dahil değil olsun diye. Dahil olmasın.
hı.
Okay. Sonra e, diğerini çizelim.
Hı hı.
X'e sıfır verirsek y üç değil mi? Y üç. E, Y'ye sıfır verirsek x üç. üçe üç noktası. Bu arada şurası da üçtü değil mi abi? Allah'a tesadüf verdim ama bunlar tam şu noktada kesişen e, iki doğru. Ha, kesişip kesişmediğini zaten ortak çözüm yaparak anlayabilirdik hatırlarsan değil mi? Ortak çözüm yok etme metodu.
Hı hı.
Bunun dahil olduğu için bak düz çiziyoruz. Sonra boyama yapacağız. Çünkü burada diyor ki y'si x'in iki katından altı eksik olan Daha küçük olan e son, sonuçta bir sürü nokta var. Sonsuz tane nokta var. Bu noktalar hangileri? Bu noktalar bir yeri, bir yer, bir bölgede olması gerekiyor. Yani ya doğrunun üst tarafında olacak ya doğrunun alt tarafında olacak. Sen de diyorsun ki çok basit. Bunun için orijini baz alabilirsin. Orijin. Yani x ve y yerine sıfır ver. Ne olur? sıfır küçük eksi altı olur. Doğru mu?
Hı hı.
sıfır eksi altıdan küçük mü?
Hayır.
Hayır. Yani sıfıra sıfır bu eşitsizliği sağladı mı? Sağlamadı. O zaman demek ki doğrunun sıfıra sıfır olduğu tarafı değil diğer tarafı taraman gerekiyor olacak.
Hı.
Tekniği anladın değil mi? Yani buradaki doğru neresi bizim için baz alınacak?
Aşağı
Bu taraf. Şimdi hangi rengi kullanayım? C T R L Z diyelim. Ha, örneğin sarı rengi kullanayım. Şu tarafı boyuyor olacaksın. Niye diğer tarafı boyamıyorsun? Yani orijin tarafını değil. E çünkü sıfıra sıfır eşitsizliği ne yapmadı Esra? Sağlamadı.
yapalım.
Tamam mı? Sağlamadı. Sağlamadığı için bu tarafı alıyoruz. Şimdi
Hocam hepsi, hepsi böyle çıkar mı? Yani hepsi sıfır.
evet evet sıfıra sıfır. Evet evet. Şu sonuçta doğrunun bir tarafında kalır hep sıfıra sıfır noktası. Bak diğer doğruya bakalım. Diğer doğru da öyle. Sarıyla mavinin kesişimi yeşil değil mi? Bak şimdi ne olacak? Ortak çözüm bulmuş olacağız. Bir de mavi renk aldım. Şimdi diğer bak sıfıra sıfır. sıfır büyük eşit üç. sıfır üçten büyük müdür bacım? Değil.
Evet. Ha, hayır.
O zaman e, o zaman ne yapacağız? Sıfırın e, lan ben sevmiyorum. Sarı lacivert olacak. Boş ver. Kırmızıyı alalım. Kırmızı turuncu olur en azından. Neyse. Ee, neredeydik? Heh, sağladı mı? Sağlamadı. E ne yapacağız o zaman? Bu doğrunun, şu diğer doğrunun e, orijin tarafını değil diğer tarafını tarıyor olacağım.
Evet.
Bu tarafı taradığımda bazı bölgeler dikkat ettiysen ne yapacak? Kesişiyor olacak. O kesişim bizim ortak çözüm bölgemiz olacak. Okey? Yani bizim buralar, bak buraları siliyorum.
Hı hı.
Şuraları. Ortak çözüm alanını silmiyorum ama ellemiyorum. Buralar değil. Şuralar da değil. Şuraları siliyorum. Bizim ortak çözümümüz neresi? Orası. İşte al sana eşitsizlik sisteminin çözüm. Oraya noktalar koyuyorlar işte A, B, C, D falan. Hangisi içinde kalır, hangisi dışında kalır.
Evet.
Ama sana bu verildiği zaman bak bu verildiği zaman da örneğin buraları bilmiyorsun. Bak siliyorum bunu Esra. Siliyorum. Buralar belli. E sen doğru denklemi yazmayı çok kolay bir şekilde biliyorsun. Şu doğru denklemine y eşittir mx artı n.
Hı hı.
M eğim üç bölü üçten bir sola yatık eksi bir eksi bir x. N de üç eksi bir x artı üç. Bak eşittir dedim. Ne yapıyorum hemen? Eşitliği siliyorum. sıfıra sıfır sağlıyor mu? Bakıyorsun doğrunun bu tarafı taralı. Sıfır tarafı değil. Demek ki sıfıra sıfır sağlamaması gerekiyor diyorsun. Ee, sağlamaması için buraya küçük mü yazacağım, büyük mü yazacağım diye düşüneceksin. Okey? Mesela bak büyük yazarsam ne oluyor?
Hı hı.
Sağlamıyor olacak. Dahil olduğu için de eşitliği yazacağım. Büyük eşit. Tam tersi durumunu da anladın değil mi?
Hı hı.
Çok kolay.
Anladım.
Şimdi bak bacım.
Hı hı.
Bizim için önemli olan bir. Ne olacak? Noktanın simetriği. Noktanın noktaya göre simetriği değil mi? Noktanın noktaya göre simetriği. Noktanın noktaya.
Bir, noktanın noktaya. İki, noktanın doğruya. Değil mi? Noktanın doğruya.
Hı hı.
Üç, doğrunun noktaya. Tam tersi. Doğrunun doğruya göre simetrisi e, sanırım müfredatta yok. Öyle biliyorum ama e, yanlış biliyorsan da sen öğren olmadı. Ama ben yok diye biliyorum. Doğrunun doğruya göre simetrisi.
Hocam zaten bu eski basım olduğu için belki olabilir.
Yok, gerçi, gerçi şey doğrunun doğruya göre simetrisi bulunur. Sonuçta paralel olması lazım. Çok da zor bir şey değil ama yine de bakarız. Yani çıkarabileceğimiz bir şey aslında.
Hı hı.
İspat edebileceğimiz bir şey. Şimdi bak kardeşim. Şimdi burada bir tane nokta var. Tamam. Örneğin eksi bir virgül üç noktasının işte A noktasının iki virgül beş noktasına göre simetriğini istiyor mesela. Kime göre? Buna göre simetrisi. Şimdi bak nokta burada. Diğer nokta da burada. Şimdi bunun A'nın B'ye göre simetrisi bu tarafta olmaz mı? Diğer tarafta.
Evet.
Olur değil mi? Şu tarafta olur. Şimdi simetri dediği zaman mesafenin eşit olması gerekmiyor mu?
Evet.
O zaman al sana mesafe eşit. Böylece B orta nokta olmuş olmuyor mu?
Hı hı.
Hiçbir formüle gerek yok. Ezberleme. Orta nokta. Yani burası eksi bir virgül üç. Burası iki virgül beş. Eş, eşit mesafe olunca tekniğimiz nasıldı? İşte bir K bir K diyebilirsin istersen. Yine orta nokta formülünü ezberlemene gerek yok. Eksi birden ikiye üç birim gitmiş. O zaman ikiden üç birim gideceğim. beş. Ee, üçten beşe iki birim artmış. O zaman beşten de iki birim artacağım. yedi deyip bu noktanın bu noktaya göre simetrisi olan bu noktayı A üssü diyelim bulabiliyorsun. Noktanın noktaya göre simetrisinde var mı sıkıntı?
Hı.
Yok. Şimdi gelelim noktanın doğruya göre simetrisi. Şimdi bak bir tane nokta alalım. Bir tane de doğru alalım bak. Şimdi bak.
Dik, dik çizeceğiz.
E yani şimdi bak bu noktanın bu noktaya göre simetrisi K, şuradaki nokta olmaz mı? Şuradaki şuradaki nokta olur. Bu mesafelerinde ne olması lazım?
Hı hı.
Eşit. Şimdi bak iyi izle.
Eşit.
Örneğin uydur bir tane iki virgül üç noktası. Şimdi bak bu doğru bu doğruya dik mi?
Hı hı.
Aa, ağzından bir şey kaçtı. Bu doğru bu doğruya dik mi dedim. Hangi doğru? A A üssü doğrusu. Aslında doğru parçası. A A üssü doğrusuna doğru parçası diyeyim de sen anla doğru. Bu sonuçta bu bir doğruya ait değil mi? Bunun bir denklemi olacak her türlü. Değil mi? A A üssü bizim doğrumuza dik değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Dik. Peki dik, diklikle ilgili ne biliyorsun? Doğrulan dik olmak.
Eğimleri çarpımı.
Aynen. Eğimleri terslerinin ters işaretlisiydi hatırlarsan. Eğimleri çarpımı M bir çarpı M D doğrunun eğimi eksi bir olacak. Bunu biliyoruz. Şimdi bak hocam. Şimdi bu nokta tam ortadaki nokta A ile A üssünün ortası mı? Ortası değil mi?
Hı.
Şimdi ben örneğin A ile A üssüne x virgül y diyelim. Şu ortadaki noktayı bulabilir misin bana?
Bulursun değil mi? Nedir o?
Ee, D.
X artı iki bölü iki. Orta nokta değil mi? Orta nokta. A ile A üssünün orta noktası. Topla ikiye böl. X artı iki bölü iki virgül Y artı üç bölü iki.
Ha, evet.
Doğru mu Esra?
İyi artık.
Değil mi? Y artı üç bölü iki. Şimdi bacım bu nokta bu doğrunun denklemini sağlamak zorunda değil mi?
Hı hı.
Eğer bu noktayı biliyorsan ya da oluşturursan sağlatırsın.
Hı hı.
Cevabı bulursun. Sonra simetrisini yaparsın. Cevabı bulursun. Bilmiyor musun? Ne yaparsın? Atıyorum. Bunun eğimi belli. Eğimi belli. Denklemi belliyse eğer. Eğim belli. O zaman gidersin bunun eğimini bulursun. Bulamaz mısın? Sonuçta M D'nin eğimi belliyse M birin eğimi belli. Şimdi eğim nasıl bulunurdu? Eğim nasıl bulunurdu? İki noktası bilinen doğrunun eğimi. Y'ler farkı bölü x'ler farkı değil mi? Bunun y'sinin farkı, bunun x'inin farkını yazıp bulabilirsin. Veya şu noktayı yine biliyorsan bu noktalar arasında yine y'ler farkı, x'ler farkı yaparsın. Düşünce tarzını anlıyorsun değil mi?
Hı hı.
Yani uyduralım bir tane. Bak uyduralım. Mesela bir tane D doğrusu uyduralım. Ya da kitapta vardır ya. Formül mormül gerek yok. Mantık kafa çalıştıracağız biraz. Bildiklerimiz yani analitik doğrunun analitiğinde bildiklerimizi Esra uygulayacağız. Şimdi bir tane ne var? A noktası var. A virgül dört. Bir tane doğru var. Doğrunun denklemi belli mi? Belli. iki x artı üç y artı k. Tam belli değil ama. K var orada. Ama eğimi bulabilirim. Bu doğrunun diyor bu doğruya göre simetrisi. Noktanın noktaya göre simetrisi ne doğrusu Alper? Eksi altı virgül eksi altı. Şimdi bak.
Hı.
Soru şu. Ben şu doğrunun yani A, A üssü doğrusunun eğimini bulabilir miyim? Eğimini.
Bulabiliriz.
Y'ler farkı bölü x'ler farkı.
E,
Hadi yapalım. M. Y'ler farkı bölü x'ler. dörtten eksi altı çıkar. on. A'dan eksi altı çıkar. A artı altı. Doğru mu? Şimdi bak bu doğruya. Bu doğrunun eğimini bulabilir miyim?
iki bölü üç.
Eksi iki bölü üç. Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı. Y'yi yalnız bırakırsam bu tarafa gider eksi olur.
Evet.
O eksi de x'in altına geçer ya. Ya da direkt pratik abim.
Evet.
X'in katsayısını eksiyle çarp. X'in katsayısını eksiyle çarp. Y'nin katsayısına böl. Şimdi soru şu. Bu eksi iki bölü üç ise bizim doğrumuz üç bölü iki olmak zorunda değil mi? Niye?
Evet.
Çünkü dikler. Değil mi?
Eğimleri çarpımı.
Aynen. Bak bildiklerimi soruya uyguluyorum. Diyorum ki kardeşim ben bunun eğimini bulabilir miyim? Bulurum. Ben bunun eğiminden diğer eğimini bulabilir miyim?
Hı hı.
Bulurum. Peki bu doğrunun eğimini bulabilir miyim? İki nokta biliyorum. Bulurum. Şimdi buradan içler dışlar yapalım. üç A artı on sekiz eşittir yirmi.
üç A eşittir iki, A eşittir iki bölü üç. Ulan tam çıkmadı. Soruyu yanlış mı yazdık yoksa? Ha? dörtten altı çıkar. on. A artı altı. üç bölü iki, iki bölü üç. Evet. Yok. Soruda sıkıntı yok. Şimdi bak bacım. Şimdi A'yı bulmamız. A'yı ne bulduk? iki bölü üç değil mi?
Hı hı.
Bak şimdi. iki bölü üç virgül dört. Peki A'yı bulmamız bize ne gibi bir avantaj sağlar?
E, or bize neyi soruyor? Ha, bu ortadaki noktayı bulup K e, denklem
Aferin bak. Aynen. Ortayı bulmamızı sağlar. A'yı, çünkü az önce biz şu A'yı bilmediğimiz için ortayı bulamıyorduk. Şimdi ortayı bulabiliriz. Peki ortayı bulmamızın bize ne gibi avantajı olur? Doğru üzerinde olduğu için doğru denklemi sağlıyor olacak.
doğru da yerine yaz.
Okey.
Hı hı.
Şimdi ortasını bulalım.
Hı hı.
iki bölü üçte eksi altıyı toplayacağız. iki, o çok zahmetliymiş be. iki bölü üçte eksi altıyı topla. iki bölü üç eksi altı, eksi altı kere üç on sekiz, eksi on altı bölü, eksi on altı diyorum, eksi on sekiz yazıyorum.
on altı bölü üç.
Eksi on altı bölü üç, e, eksi on altı bölü üç bölü iki tabii ki.
üç bölü iki.
Ne olacak? Eksi on altı, eksi sekiz bölü üç yani değil mi? Şurası eksi sekiz bölü üç. Virgül. dört ile eksi altıyı topla, eksi iki. ikiye böl, eksi bir. Peki bu denklemi sağlayacak mı? Sağlayacak. X'i iki ile çarp. Eksi on altı bölü üç artı y'yi üç ile çarp. Eksi üç. Artı k ekle. sıfıra eşitle. Ne olur abim? Buradan k üç artı on altı bölü üç. Yani üç kere üç dokuz. on altı ekle yirmi beş mi? yirmi beş bölü üç. Şimdi neyi soruyordu bana? Bu a sayısıyla iki bölü üç ile yirmi beş bölü üçü topla. İkisini toplarsam ne yapar? yirmi yedi bölü üç. Doğru cevap kaç çıkacak? dokuz. Bu kadar. Şimdi sana soru soruyor. Burada mesela bilmediğin bir şey yok. Sadece soru soracaksın kendine. Tamam mı? Bu nokta, bu iki noktayla ne yapabilirim?
Hı hı.
Eğim bulabilir miyim? Bu iki noktanın orta noktasını bulabilir miyim? Orta nokta kimin üzerinde? Lütfen noktanın doğruyu denklemini sağladığını unutma. Doğrular birbirine dikse eğimler, aa ben o zaman bunun eğimini bulabilir miyim? Onun eğiminden diğerinin eğimini bulabilir miyim? Deyip zaten soru otomatik çorap söküğü gibi geliyor. Tamam mı abi? Şimdi bak bakayım.
Hı
Ne diyor analitik düzlemde? bir virgül iki noktasının. Bak şurada ne var? bir virgül iki noktası var. Bir tane de doğru var. Doğru ne? X eksi y artı beş. Şimdi bak.
hı.
Simetriğini aldım. Simetriğini merak ediyorum. Ee, bak. Şimdi bak sihre bak. Şu noktaya bak. Şu an öğreteceğim şeyi türevde de. Az önce dersin başında da bu cümleyi söylemiştim sana. Şu an öğreteceğim şeyi türevde kullanacaksın. Ne bu? Noktayı tek cinsten yazma. Tek değişken kullanarak yazma. Bak.
Hı hı.
Şurada bir nokta var değil mi? Bu nokta ne noktası?
Hı hı.
Örneğin x virgül y. Ama kaç değişkenli?
iki.
Ben bunu tek değişken yapacağım. Y yerine gideceğim. Burada y'yi yalnız bırak. Y eşittir x artı beş, doğru mu? Ben bunu gideyim x virgül x artı beş yazayım.
Hı hı. Hı.
Bak bu tekniği var ya, kesinlikle unutma bak. Türevde de çok işine yarayacak. Bir nokta, doğru üzerindeki bir noktayı tek değişkenli yazma.
Evet.
Bunu herkes yap, yapmıyor.
Hı hı.
Öğrenem, öğrenmiyorlar, dikkat etmiyorlar. Bu, bu da bizim can alıcı e, yerlerimizden bir tanesi bak. Şimdi bunu böyle yazmam bana avantajı olacak mı?
Evet.
Mis gibi olacak. Niye? Çünkü şu ikisine göre eğim yazacağım. Eğim nasıl yazılır?
Hı hı. Y'ler farklı bölü
Y farklı bir, x'ler farklı. Eğim eşittir. X artı beşten iki çıkar. X artı üç.
X artı
X'ten biri çıkar. X eksi bir. Bak, bir bilinmeyen ne oldu?
eksi.
Peki eğimine?
Hı hı. bir.
Aynen öyle. Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı bir. Bunun eğimi bir ise bunun eğimi ne?
Eksi bir.
Aynen, bitti soru. X'i buldum. X artı üç eşittir bir eksi x. iki x eşittir eksi iki. X eşittir eksi bir. X eksi bir ise bu nokta eksi bire dört noktası. Orta noktayı buluyorsan diğer noktayı bulabilir misin? Tabii ki. birden eksi bire gidince iki birim azalıyorsa eksi birden de iki birim azalacak.
Evet.
Eksi üç. ikiden dörde iki birim arttı. iki birim daha arttıracağım. altı al sana noktanın simetrisi.
Hocam bu soruda e, x'e x artı beşi düşünmesek e, bulamazdık değil mi?
Ee, yok bulursun. Ne yaparsın? Bak şimdi başka ne yapabilirsin? Bunu anladın değil mi? Burada sıkıntı var mı? Başka ne yaparsın?
Yok hocam.
Şunu yaparsın. Atıyorum aradığın noktaya x virgül y dersin. Sonra gidersin şu noktayı yazarsın.
Hı hı.
Önce x virgül y'ye göre eğim yazarsın yine.
Bölü.
Yani mesela şu ikisine göre eğim yazarsın. Dersin ki y eksi iki bölü x eksi bir eşittir eksi bir olmalı dersin. Buradan y ile x arasında bir bağıntı bulursun. Şimdi sonuçta şunu orta noktayı da bulursun ya. Orta nokta ne? X artı bir bölü iki değil mi abim? Virgül y artı iki bölü iki.
Hı hı. Y artı iki.
Değil mi? Y bölü iki artı bir de diyebilirsin. Y bölü iki artı bir. Sonra dersin ki kardeşim y eksi iki eksi x artı bir olduğundan y eşittir ne olur? Eksi x artı üç olur. De, dersin ki gideyim o zaman ben buradaki y yerine eksi x artı üç yazayım. Böylece burası bir bilinmeyenli bir denklem olur. Onu da götürüp sağlat yine eksi bulursun.
Daha uzun buluruz yani.
Bu yani uzar. Ama ortasını tek değişkenli yazdığında inanılmaz soruyu kolaylaştırıyor abiciğim.
Hı hı.
İnanılmaz. Sonra zaten simetrisini alırsın, tamam mı? Var mı noktanın doğruya göre simetrisinde sıkıntı? Dondun mu kız?
Hı hı.
Heh. Şimdi peki doğrunun noktaya göre simetrisi nasıl alınır?
Yok hocam.
Doğrunun noktaya göre.
Yine aynı mantık değil mi?
Ya bir doğru var. Bir nokta var. O noktaya göre simetri alacağım. Ne yaparsın? E bu mesafeler eşit değil mi? Mesela bu doğrunun denklemi ax artı by artı c bir eşittir sıfır ise iddiam şu. Bu doğru bu doğruya paralel. De ki ne yalan? Yalan değil. Sonuçta bu da o zaman ax artı by artı c iki eşittir sıfır şeklindedir. Şimdi ben sana bir soru sorayım. Buradan bir nokta alsam bu noktanın da şu doğruya o zaman simetrisi yine orası olur değil mi? Yani şurayla da şuraya eşit olur değil mi abicim?
Kelebek.
Kelebeği boş ver. Sadece noktalara odaklan. Bu nokta doğru üzerinde bir nokta mı?
Evet.
Doğru üzerindeki bir noktayı alıp o noktaya göre simetrisini alsak. Yani nokta doğrunun doğruya değil de şey doğrunun noktaya değil de doğru üzerindeki bir noktanın noktaya göre simetrisini alsak. Söylediğim cümleyi anladın mı?
Hı hı.
Doğrunun noktaya göre simetrisini alacağıma bu doğru üzerindeki bir noktanın, bu nokta sonuçta bu denklemi sağlayan bir nokta.
Hı hı.
Hatta değişkenli, hatta tek değişkenli yazılabilir.
Noktanın nok
Az önce öğrettim. Tek değişkenli yazılabilen bir noktayı alıp o noktanın buraya göre simetrisini alıp orasında burasını alsak, burayı da götürüp sağlatsak
hı hı.
simetrisini buluyor olacağız. Tamam mı? O doğruda denklemini buluruz. Şuradaki C ikiyi bilmiyorsak ki bilmiyoruz. Çünkü genellikle şunlar verilir. A ve B bellidir. E, A ve B belli olduğu için o da niye bellidir Esra? Mantıklı düşün. A ve B bu buna paralel olacağı için. Anladın mı abi? Paralel olacağı için A ve B belliyse o zaman bu da A ve B olarak yazılabilir.
Hı hı.
Tek fark şuradaki C bir ile C iki. E, sen bir noktayı biliyorsan buradaki bir noktayı o işte C ikiyi bulunca otomatik denklemi bulmuş oluyorsun. Çünkü A ve B biliniyor. Şimdi bir doğrunun bir noktaya göre simetri ile ilgili hadi şu soruyu yapalım. Mantığını iyice oturtalım kafamızda. Şimdi bak bir tane doğru var. Doğrunun adı ne? üç x eksi y artı altı eşittir sıfır. Şimdi bir tane de nokta var. Şimdi nokta, doğrunun noktaya göre simetri olan doğru ona paralel olan doğru olmak zorunda kalacak. Bunun nedenini biliyoruz. Şuradaki doğrunun dik olduğunu düşünelim. Şu mesafelerin eşit olduğunu düşünürsek değil mi? Şimdi bizim noktamız bir virgül iki. İddiam şu bak. Genellikle öğrenciler şuradaki noktayı bulmaya çalışır. Yani tam ona dik olan noktayı bulmaya çalışır. Hatta işte eğimlerden gitmeye çalışır. Ama çok daha basit bir mantıkla bu şeyi e, doğrunun denklemini bulabilirsin.
Hı hı.
Sonuçta biz bu noktanın da simetriği şuradaki noktayı baz alırız. Bu noktayı götürürüz, doğru denklemini yazarız. Aa, burada denklem yok. E çünkü biz bulacağız. Peki nasıl bulacağız? Katsayılar bunların aynısı olacak. Yani üç x eksi y olacak. Bir tek şurada bir c sayısı farklı. Bunlar birbirine paralel.
Hı hı.
Şu c'ler aynı olmaz. Olursa zaten paralel olmaz. Çakışık olur.
E şimdi gel, bu noktaya odaklanmak yerine başka bir noktaya da odaklanabiliriz. Herhangi bir nokta. Yeter ki bu doğru üzerinde olsun. O yüzden bu doğru üzerinde örneğin x yerine bir yazdığımızda y kaç çıkar? dokuz çıkar. Yani bu nokta üzerinde bir virgül dokuz. Bu doğru üzerinde bir virgül dokuz noktası var. Nerede olduğunu ne bileyim ben. Nerede? Cehennemin dibinde. Değil mi? Nerede bileyim ben? Şurada bir tane bir virgül dokuz noktası olsun. Bu noktada da bu doğruya göre simetriğini alabilir miyim?
Hı hı.
Alırım. Şimdi bu nokta, bu doğruya olan simetriği de sonuçta kelebekten şuralar mecbur eşit olacak ve bu doğrunun üzerine denk gelecek.
Evet.
Nasıl bu A noktasının simetrisi A üstüne denk geliyorsa buradaki X herhangi bir noktanın simetrisi de yine buraya denk gelecek. Tamam mı abi? Ee, sonuçta biz bir noktanın bir noktaya göre simetrisini alırken orta nokta mantığını düşünüyoruz.
Hı hı.
birin iki katını al bir çıkar bir. ikinin iki katı al dört. dörtten dokuz çıkar. Eksi beş mi oluyor?
Beş.
Eksi beş oluyor değil mi? dokuz eksi beş daha dört. ikiye böl iki. Çıkaracağız ya.
Hı hı.
Anladın değil mi? dokuz mesafe değil ha.
Evet evet.
Neydi? Toplayıp ikiye bölüyorduk. O yüzden ikinin iki katı dört. Ha, ya hiçbir şey bilmiyorsan bile örneğin buraya y de dokuz ile y'nin toplamının yarısı ikiyi vermesi gerekiyor. dokuz ile y'nin toplamı üşenmiyorsan eğer bu şekilde yazabilirsin. Ama pratik olarak düşünürsen ortadakinin iki katını al, diğer şeyi çıkarırsan öteki noktanın y'sini aynısını x'e de uyarlarsan cevabı bulursun. Şimdi, şimdi ne yaptık? bir virgül eksi beş noktası bu doğru üzerinde mi? Üzerinde. Sağlar mı?
Hı hı.
Bizim cebimizdeki en önemli elmas bu doğru denklemlerinde. O zaman sağlar.
Sağlar.
üç artı beş artı c eşittir sıfır değil mi abi?
Üç. Art.
Ee, böylece sekiz artı c eşittir sıfır.
Hı hı.
C eşittir eksi sekiz. Yaz yerine demek ki o doğrunun denklemi üç x eksi y eksi sekiz eşittir sıfır. Al sana doğrunun noktaya göre simetrisi. Tamam abi?